Evinin önünde pusu kuruldu. Katili belinde sakladığı silahla adım adım üstüne yürüdü. O tam aracına binecekken böyle ateş etti. Suç ortağıysa o cinayeti saniye saniye kayda aldı.
Arabada vurulurken arabadan yemiş, biraz yürümüş.
Silahlı saldırının adresi Eyüp Sultan'dı.
Muammer Öztürk önünde cinayete kurban gittiği bu binaya geçtiğimiz günlerde taşınmıştı. Henüz komşularıyla temas kurmamış ve daha kimseyle tanışamamıştı. Ancak yeni adresinde de adım adım takip ediliyordu.
Sabah saatleriydi. Saldırganlar sokakta pusu kurmuştu. Biri kayda girdi, diğeri de silahla harekete geçti.
Yokuştan inen saldırgan silahını bir süre bu şekilde arkasında sakladı ve buraya kadar geldi. İşte tam o esnada Muammer Öztürk buradaki aracına binecekti. Aracının kapısını açtığı anda saldırgan silahını çıkardı ve ona ateş etti.
İlk kurşun ona isabet etmedi. Çok sürmeden ikinci kez ateş edildi. Kurtulmak için yaptığı hamle onu daha çok hedef yaptı.
Muammer Öztürk aracından çıktı, kaçmaya çalıştı. Saldırgan ikinci kez tetiğe bastı ve Muammer Öztürk işte tam bu noktada kanlar içerisinde yere yığıldı.
Ağır yaralı. Komşular müdahale etti.
Hastaneye kaldırılan kırk sekiz yaşındaki Öztürk kurtarılamadı. Yapılan incelemede beş suç kaydının olduğu ortaya çıktı. Öztürk'ün neden öldürüldüğü araştırılırken polis de saldırganların peşine düştü.